Vallahi günahlarından arınacağım.
Bekle bekle. Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Bağırma lan milletin içinde.
Halıya basma lan.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım.
Allah'ım Allah'ım abi gözümü kapattı gibi. Allah'ım! Allah'ım yardım et bana Allah'ım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Çekme. Ananı bacını çekme. O karıyı çekme.
Abicim beni bir bırak.